Sayın Müdür Yardımcılarım, üniversitemizin değerli akademik ve idari personelleri, sevgili öğrencilerimiz, değerli konuklarımız. Üniversitemiz Akkuş Meslek Yüksek Okulu iki bin on dokuz iki bin yirmi Eğitim Öğretim Yılı online mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu İstiklal Marşı, dönem birincisinin konuşmasının video gösterimi, protokol konuşmaları, dönem birincisi, ikincisi ve üçüncüsüne ödül takdimi, yaş kütüğüne temsili olarak isim çakılmasının videosu. Değerli katılımcılar, sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, tüm şehitlerimiz ile şu an aramızda bulunamayan üniversitemiz ve eğitim camiasına emeği geçenler adına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi mezun öğrencilerimiz adına Meslek Yüksekokulumuz birincisi Sayın Ramazan Çelik'in video konuşması ile sizleri baş başa bırakıyoruz.
Sayın Müdürüm, değerli hocalarım, bizleri online ortamda izleyen kıymetli misafirler ve sevgili arkadaşlarım. Video konferans yoluyla gerçekleştirilmekte olan iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı Akkuş Meslek Yüksek Okulu mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Elbette tüm arkadaşlarla bir arada olmayı arzu ettiğimiz bu anlarda yine de bizlere imkan sağlayan üniversitemiz yönetimine çok teşekkür ederim. Ordu Üniversitesi Akkuş Meslek Yüksek Okulu öğrencisi olmaktan ve öğrenim sürecimi okul birinciliğiyle tamamlayarak sizlere hitap etmekten büyük bir onur ve gurur duymaktayım. Evet, mezun oluyoruz. İki yıl süren serüvenin sonuna geldik. Hiç bitmeyecek gibi görünen kocaman iki yılı bitirmiş bulunmaktayız. Özellikle son dönem yaşanan pandemi nedeniyle derslerimizin ve mezuniyetlerimizin aksamaması için mücadele eden hocalarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Bitmez bu okul derdik hep. Bitsin diye beklenen okul ile birlikte içimize de bir şeyler bitiyormuş. Biriktirilen anılar bitiyor gibi. Halbuki ne kadar alışmıştık, ne kadar güzel anılar biriktirmiştik birbirimize. Ne söyleyeyim, nereden başlayayım bilmiyorum. Zira iki yıllık bir süreci birkaç dakikaya sığdırmak hiç mümkün değil. Omuz omuza gülüp ağladığımız, can gibi tek yürek olduğumuz arkadaşlarımız ve saygıdeğer hocalarımız. Zaman zaman yorucu ve zorlu dönemleri hep birlikte atlattık. Okulumuz ve hocalarımızdan ayrılmanın hüznünü ve aynı zamanda mezun olmanın sevincini birlikte yaşıyoruz. Ayrıca bir arada olamayışımızın verdiği hüzün çok daha başka elbette. Sayın hocalarımız, üniversite yönetimi ve Akkuş Meslek Yüksek Okulu yönetimi olarak bizler için en iyi eğitim şartlarını ortaya koymaya çalışıyorsunuz. Bizler Ordu Üniversitesi öğrencisi olmaktan gurur duyuyoruz. Ve artık Ordu Üniversitesi mezunu olarak üniversitemizde olacak her başarı bizleri de onurlandırmış olacak. Emin olabilirsiniz ki bizler de gittiğimiz yerlerde üniversitemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Bu vesileyle bizlere verilen destekten ötürü başta şahsınıza, yönetim heyetinize ve Akkuş Meslek Yüksek Okulu idaresine ben ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim. Saygıdeğer hocalarım, vakit gitme vakti. Sizlerin bizlere kazandırdığı bilgi ve tecrübelerimizi daha da geliştirerek yolumuza devam edeceğiz. Başarılarımıza bir yenisini eklemeye gayret ederek eğitim hayatımıza devam edeceğiz. En iyi şartlarda eğitim vermek için çaba gösteren güler yüzleriniz ve enerjinizle bizlere yaşama sevincini aşılayan, her hatamızda, her soru tekrarlarımızda sabrınızla bizlere örnek olan mütevazi tavırlarınızla bizlere destek olup rehberlik etmeye çalışan Akkuş Meslek Yüksek Okulu akademik ve idari personeline ben ve tüm arkadaşlarım adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizlere haklarınızı helal ediniz. Sevgili arkadaşlar, mezuniyetinizden ötürü sizi ve ailelerinizi tebrik ederek eğitim ve meslek hayatınızda başarılarınızın devamını dilerim. Sabırla dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür eder, sağlıklı günler diler ve saygılarımı sunarım.
Başarılı öğrencimize bu güzel konuşması için teşekkür ediyoruz. Ve açılış konuşmalarını yapmak üzere Akkuş Meslek Yüksek Okulu Müdürü Sayın Öğretim Görevlisi Cesur Kırmanoğlu'nu davet ediyoruz.
Sayın Rektörüm, Meslek Yüksekokulumuzun değerli akademik ve idari personeli, kıymetli velilerimiz, sevgili gençler. Meslek Yüksekokulumuzun iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı online mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu mutlu gününüzde sizlerle ve ailelerinizle bir arada olmak ve önceki mezuniyet törenlerindeki gibi mezuniyetinizi kutlamak isterdik. Ancak dünyada ve ülkemizde etkisini gösteren pandemi nedeniyle bu mümkün olamadı. Sevgili gençler, iki yıllık eğitiminizi tamamlayıp bugün mezun olmayı hak ettiniz. Üniversitede aldığınız teorik ve uygulamalı eğitimin yanında sosyal anlamda aldığınız eğitimler de önemlidir. Sizler hem teorik hem de sosyal anlamda eğitimlerini almış donanımlı bireyler olarak mezun olduğunuzu görmek bizleri gururlandırdığını ifade etmek isterim. Mezuniyetler aynı zamanda yeni başlangıçlar demektir. Hayatınızdaki bu yeni başlangıçların her birinde meslek hayatınızda yapacağınız birçok çalışmada aldığınız eğitimi en üst düzeyde kullanacağınıza ve önemli başarılar elde edeceğinize inanıyorum. Sizlerin başarısı ülkemizi, üniversitemizi ve bizleri onurlandıracaktır. Bu anlamda yüksekokulumuzu derece, dereceye girerek birincilikle bitiren Ramazan Çelik, ikincilikle bitiren Sefa Göktaş ve üçüncülükle bitiren Çiğdem Özdemir'i tebrik eder, başarılarının devamını dilerim. Sizlerden desteklerini hiç esirgemeyen rektörlük yönetimine, yüksekokulumuz akademik personeline, bölüm başkanlarımıza ve idari personelimize de teşekkür ederim. Değerli veliler, gençlerimizi büyütüp bugünlere getirdiniz. Düşünen, kendini geliştirebilen, vatanımız, milletimiz ve insanlık adına üretken genç bireyler yetiştirdiğiniz için sizlere saygılarımı sunarım. Değerli arkadaşlar, Akkuş Meslek Yüksekokulu'nun hayattaki ikinci bir aileniz olduğunu bilmenizi ister. Bu duygu ve düşüncelerle bundan sonraki yaşantınızda sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Sayın Müdürümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de sizleri Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Ali Akdoğan'ın konuşma videosuyla baş başa bırakıyoruz.
Sevgili öğrenciler, bugün uzun ve meşakkatli bir eğitim sürecini geride bırakarak gösterdiğiniz başarılı çalışmalarınız neticesinde mezun oluyorsunuz. Bir dönemin bitişini, aynı zamanda yeni başlangıçları ifade eden mezuniyet, hedefe varmak için çıkılan yoldaki ilk adımı ifade etmektedir.
Emek ve gayretleriniz sonucunda elde ettiğiniz bu başarınızda öncelikle mezun olan siz değerli öğrencilerimizi tebrik ediyor ve sizlerin en iyi şekilde yetişmesi için özverili çalışmalar yürüten değerli öğretim elemanlarımızı, evlatlar için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan değerli ailelerinizi kutluyorum. Ordu Üniversitesi olarak akademik ve fiziki gelişimimiz ile sürekli gelişen teknolojik ve bilimsel altyapımızla hem eğitim hem de araştırma faaliyetlerini en etkin şekilde sürdürerek başarı grafiğimizi yükseltmeye devam etmekteyiz. Üniversitemizin ulusal ve uluslararası arenada saygın bir üniversite imajı sağlaması yolunda çalışmalar gerçekleştirerek ülkemizdeki ve dünyadaki üniversiteler arasındaki yerimizi her geçen yıl yukarılara taşımaktayız. Bu başarı tüm paydaşlarımızla birlikte yürüttüğümüz istikrarlı bir çalışmanın ortak ürünüdür. Ülkemiz için çağın gereklerini yerine getiren, geçmişin hazinelerinden faydalanarak geleceğimizi hazırlayan, tarih ve medeniyet bilincine sahip nitelikli insan gücü yetiştirilmesi büyük önem arz etmektedir. Üniversiteler de bu misyon doğrultusunda araştıran, sorgulayan, bilgi üreten ve üretilen bilgiyi toplumun yararına kullanmayı öngören ve en önemlisi de nitelikli insan gücü yetiştiren kurumlardır. Bizler büyük bir özveriyle edinmiş olduğumuz birikim ve deneyimi öğrencilerimize aktarmada, bölgemize ve ülkemize hizmet etme sorumluluğu taşıyan bir üniversitenin mensupları olarak bilginin güç, bilimsel üretimin üstünlük ve bilgi paylaşımının esas olduğu kanaatini taşımaktayız. Değerli öğrenciler, geleceğiniz için sürekli öğrenen bireyler olmayı ilke edinmeli ve kendinizi her alanda sürekli geliştirme gayretiyle hareket etmelisiniz. Alanınız ne olursa olsun öğrenmede sürdürülebilirliği ön planda tutarak daha donanımlı olmaya ve farklılık oluşturmaya çalışınız. Unutmayın, kendinizi sürekli geliştirmeniz ve yenilemeniz diğerlerinden her zaman bir adım önde olduğunuzun ve en önemli göstergesidir.
Almış olduğunuz diploma sizi hedeflerinize götürecek bir araç niteliğindedir. Fakat gelecekteki yaşamınız için yeterli bir belge olmadığını bilmenizi isterim. Bundan sonraki iş ve sosyal yaşamınızda başarılı olacak ve ülkemizin her alanda öncü bir konumda olması için var gücünüzle çalışacağınıza yürekten inanıyorum. Bizler ülkemizin ihtiyaç duyduğu çağdaş ve nitelikli insan gücüne sizler gibi yeni bireyler kazandırdığımız için mutlu ve huzurluyuz. Üniversitemizden başarıyla mezun olan siz kıymetli öğrencilerimizin ülke kalkınmasından bilimin ilerlemesine kadar çok geniş bir yelpazede bu vatanın ve milletin her unsuruna, mukaddes her değerine katkı sağlayacağınız ve Ordu Üniversitesi'ni en iyi şekilde temsil edeceğiniz inancını taşımaktayım. Bu duygu ve düşüncelerle mezuniyetlerinizi tebrik ediyor, ailelerinizle birlikte sağlıklı, mutlu ve başarılı bir yaşam diliyorum.
Sayın Rektörümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın katılımcılar, bölümlerini başarıyla bitirip Ordu Üniversitesi mensubu olmanın haklı gururunu taşıyan ve bunu bulundukları her yerde donandıkları bilgi ve beceriler ile ispatlamaya hazır olan Meslek Yüksekokulumuz birinci, ikinci ve üçüncüsünün ödül takdimine geçiyoruz. Dönem üçüncüsü Meslek Yüksekokulumuz Ormancılık Bölümü öğrencisi Sayın Çiğdem Özdemir'i tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Dönem ikincisi Meslek Yüksekokulumuz Bilgisayar Kullanımı Bölümü öğrencisi Sayın Sefa Göktaş'ı tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Dönem birincisi Meslek Yüksekokulumuz Bilgi Yönetim Bölümü öğrencisi Sayın Ramazan Çelik'i tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi de Meslek Yüksekokulu birincimizin mezuniyet törenlerinde geleneksel olarak icra edilen mezuniyet kütüğüne ismini çakmasının temsili videosunu izliyoruz. Başarılı öğrencimize teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, törenimiz burada sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.